Ağzım sulanıyor şu an görmekten.
Ciddi misin?
Ne?
Siz bugün pekmez de içmediniz sanki.
Benim yemeğimden sonra içerim. Anne çok sıcak. Sen yapsana. Yok yok ben yapayım. Dur.
Ay ayran dökülüyordu. Defneciğim. Nasıl? Lahmacun güzel yapmış mı anne?
Şu an şöyle demeyi planlıyorum.
Öyle demeyi mi planlıyorsun?
Hı hı.
Aşk olsun sana.
Şaka şaka güzel.
Güzel mi?
Ama sıcak.
Birazcık fazla ısınmış ya. Özür dilerim. Ay dünyanın en güzel şeyi lahmacun mu acaba? Hı?
Hayatımda hiç lahmacun yemedim.
Ne yapmadın?
Lahmacun yemedim hayatımda hiç.
Hadi canım. Ciddi misin?
Evet.
Hiç mi yemedin? Ah yavrum ah.
Hiç hiç. Hiç şaka şaka yedim yedim.
<laughs> E herhalde.
Anne ben mini çocuklarına hep lahmacun yapacağım.
Aferin sana.
He.
Sağlıklı çünkü.
Hep lahmacun yapacağım.
Hep olmaz. Çorba da yap, sebze yemeği de yap.
Muz da yedirmeyeceğim.
Muz. Muz yesinler.
Hep tahin de içeceğim.
Tahin. Bu neydi?
Baba sen beni mi çekiyorsun?
Hayır.
Baban yemeğini yiyor kızım.
Bakayım.
Ya neye bakacaksın ya?
Açıyorum.
Hadi yemeğini ye.
Ha sen şu yemeğini ye bakalım.
Ben bir bakabilir miyim baba?
Rapor yolluyorum, bakamazsın.
Senin de raporların ne kadar fazla Can Can.
Hmm.
Defneciğim hadi ye şunu. Soğuyunca tadı kalmaz bunun.
Yemiyorum babam kapatana kadar.
Ay çok heyecanlı şu an. Defne lahmacun yiyecek. Lahmacun, lahmacun.
Babam kapatana kadar yemiyorum.
Ya an kapattım.
Nasıl? Nasıl? Bu mikrofon olsun, sana şey uzattım. Ben mikrofon uzattım. Söyle bakalım, duygularını alalım. Ne hissediyorsun? Lahmacun ısırdın. Hı? Piş piş. Ne hissediyorsun? Lahmacun ısırdın.